Arkadaşlar, bugün Kral Şakir ile Survivor çekiyoruz. Başlamadan önce ödülü gösteriyorum. Bu sefer yiyecek değil, tahmin edin ne? Oy, çıldıracağım, ödül ne? Arabayla gez arkadaşlar, hem de BMW ile. Oo, wow. Çok güzele benziyor. Bununla gezi yapacaksınız kazanan takım. Ve şimdi başlayacağız. İlk önce kırmızı takımdan Çiko. Çiko, kimi seçiyorsun? Ben Canan'ı seçeceğim. Canan seçti Çiko. Yerlerini alıyorlar. Canan da geliyor. Ve şimdi başlıyor. Çiko çok hızlı başladı. Canan da gidiyor. Atışlardalar. Çiko. Çiko. Atamadı. Sıra Canan'da. Canan. Canan kazandı. Ubi. Oley. Üf, kaybettim ya. Ve 1-0 öne geçiyor mavi takım. Bu arada sıra Şakir'de. Şakir, kimi seçiyorsun? Ben annemi seçiyorum. Şakir Kadriye'yi seçti. Kadriye yerini aldı. Şakir de yerini alıyor. Hazır, başlayın. Şakir hızlı başladı şimdi. Kadriye de geliyor çok hızlı. Ateşlerdiler. Şimdi geliyor. Kadriye. Kadriye atamadı. Bu arada topunu aldı. Şakir. Ve Şakir kazandı. Oley! Ve 2-0 oldu. Mavi takım. Of ya. Geziyi kaçıracağız. Ve 2-0 oldu. Son tura geçiyoruz. Bu turu mavi takım kazanırsa ödül onların. Kırmızı takım kazanırsa devam edeceğiz 2-1'den. Mavi takım kazanırsa 3-0 yenmiş oluyorlar ve bunu kazanmış oluyorlar. Ve şimdi sırada kırmızı takımdan Remzi. Remzi gibi seçiyorsun. Ben Canan'ı. Canan seçti Remzi. Yerlerini alıyorlar. Hazır. Başlayın. Remzi hızlı başladı.
Canan da geliyor. Remzi. Remzi. Remzi kaçırdı. Canan. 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 Canan kazandı. Oley, biz kazandık. Ödül bizim. Aferin sana Canan. Uf, kaybettik ya. Üf, kaybettik. Neyse, bir dahaki sefere Remzi. Evet. Ve ödülünüz araba getiriyoruz. Şimdi araba geliyor. Çok iyi bir araba arkadaşlar. Gazı falan çok iyi. Binebilirsiniz şimdi. Ve sizi pazartesi günü aynı yerde bekliyorum arkadaşlar. Pazartesi gününe kadar görüşürüz. Bay bay.